Son bölüm olan Favorite Links bölümünde ise Solid Edge kullanıcı forumlarına ulaşabilirsiniz. Ee, Solid Edge Community bölümünden e, S T altı versiyonunda güncellenen ve yeni bir e, ücretsiz destekte sağlanan bölüm oluşturuldu Siemens tarafından. Solid Edge Homepage kısmından Siemens P L M Software üzerindeki Solid Edge sitesine, ana sayfasına, Solid Edge'in ana sayfasına ulaşabilirsiniz. Solid Edge Technical Support bölümünden ise lisanslı kullanıcılar için teknik destek bölümü mevcuttur. Yine kayıtlı lisanslı kullanıcıların ulaşabildiği tartışma forumları ve Solid Edge özel forumlarına ulaşabilirsiniz. Solid Edge Catalog Parts bölümünden ise Siemens'le Cadenas firmasının yaptığı, e, anlaşma gereği online parça kütüphanesine ulaşabilirsiniz ve Solid Edge formatında, e, parametrik olarak standart parçaları indirebilirsiniz ve bunları montajlarınızda kullanmak üzere kaydedebilirsiniz. S T altı versiyonda yeni gelen iki özellik var. Birincisi YouTube Toolbar eklendi. Buradan istediğiniz gibi, e, YouTube videoları arayabilirsiniz. Solid Edge diye arattırdığınızda buradan Solid Edge ile ilgili bütün videolara ulaşabilirsiniz. Ayrıca kullanıcı oluşturup YouTube hesabınızdaki kullanıcı hesabınızı buraya tanımlayıp, e, buralara kendinize videolar ekleyebilirsiniz. Video ekleyebilmeniz için Record butonu sayesinde Solid Edge uygulamasını veya istediğiniz alanı, e, kaydedip bu kayıtları, e, YouTube'a ekleyebilirsiniz veya, e, diğer kullanıcılarla paylaşabilirsiniz. Bu da, e, son derece kolay bir özellik olmuş. E, güzel bir özellik olmuş. Şimdi katı model bölümüne geçip tasarımlarımıza başlayalım. İlk olarak senkron modelleme ile başlayacağız demiştik. Isoparts bölümüne tıkladım ve karşıma senkron modelleme ortamı açıldı. Solid Edge S T altıda, e, ilk dikkat edeceğimiz noktalardan birisi ürün ağacımız ve, e, toolbarlarımız. Solid Edge Office iki bin yedi arayüzünü kullanmakta. Solid Edge'in ilk, e, özelliklerinden birisi transparan bir ürün ağacı kullanması.
Bu sayede e, kullanıcılar daha büyük bir alanda çizim yapabiliyor. E, ürün ağacının adı Pathfinder diye geçiyor Solid Edge'de. Yukarıda Home, Sketching, Surfacing gibi sekmeler var. Bu sekmelerde genelde hangi sekmede e, işiniz varsa oradaki komutlara ulaşmanız bakımından son derece kolay bir arayüz mevcut diyebiliriz. Application butonunun yanında Quick Access Toolbar dediğimiz hızlı erişim araç çubuğu yer almakta. Buraya istediğiniz kadar komut ekleyebilirsiniz. Bu Quick, e, Quick Access Toolbar'ı yukarıda veya aşağıda gösterebilirsiniz. Boşlukta sağ klikleyip Show Quick Access Toolbar Below the Ribbon dediğimde hızlı erişim araç çubuğunu buraya ekledim. Tam tersini yapmak için aynısını yapmam yeterli. Az önceki işlemin. Undo, Redo tuşları default olarak yerleşiyor ve kayıt özelliği de aktif olarak karşımıza çıkıyor.
Home tabında genelde katı model e, araçlarımız, katı model gruplarımız, hangi modüldeysek ana e, komutlarımız Home tabında bulunmaktadır. Sketching yine sketch araçlarına ulaşabileceğimiz bölümümüz. Surfacing e, yüzey modelleme komutlarının bulunduğu bölüm. P M I Product Manufacturing Info diye e, tanımlanabilir. Ürün imalat bilgilerini ekleyebileceğimiz ölçülendirmeler, e, yüzey işleme sembolleri, kaynak sembolleri gibi sembolleri katı modelin üç boyutlu ortamda üzerine ekleyebileceğimiz kısımlar veya kesit alabileceğimiz, görünüş alabileceğimiz bölümlerimiz var. Simulation, eğer lisansınızda hani, e, analiz modülü varsa Simulation bölümünden parçanızın analizini yapabileceğiniz kısım. Inspect yine ölçümlerle ilgili bölümümüz. İki boyutlu ölçümler, üç boyutlu ölçüm araçlarımız, yine e, fiziksel özellikleri etkili e, atayıp bunları belirleyebileceğimiz e, bölümler, işte kütle, hacim, yüzey alanı gibi bölümleri oluşturabiliriz. Tools bölümünde ise yine Variable Tables dediğimiz parçamıza verdiğimiz ölçülerimizin otomatik olarak yerleştirildiği tablolarımız mevcut. Bu, bu tablolara müdahale edebiliriz. View tabında ise görüntüleme ile ilgili araçlarımız mevcut. Yine buradaki işte birçok komuta başka metotlarla da ulaşabiliyorsunuz. Örneğin aşağıdaki sağ alt grupta yer alan komutlarımız View tabında yer alan görüntüleme komutlarımızın birçoğunu barındırmakta. Ne gibi komutlarımız var? Fit komutu işte ekrana sığdırma, ekrana otomatik olarak sığdırma komutu, zoom area belli bir alanı ekrana ekran içerisinde büyütme komutumuz, yine yakınlaştırma, uzaklaştırma komutumuz, döndürme komutlarımız, bir eksen boyunca döndürme, düzlem boyunca döndürme gibi e, komutlarımız mevcut. Buradaki birçok komutu boşlukta sağ klikleyerek e, yandaki tiklerine tıklayarak aktif edebilirsiniz. Ki hepsini aktif etmeniz önerimdir. E, bu sayede birçok komuta hızlıca erişebilirsiniz. Bir diğer yöntem, mouse'a sağ tuş, mouse'un sağ tuşuna uzun basılı tutarak açılan radyal menüden birçok komuta ulaşabilirsiniz. Buradaki on altı adet komut özelleştirilebilir. İstediğiniz komutu çıkarıp istediğiniz komutu ekleyebilirsiniz. Tamamen kullanıcıya bağlıdır bunları ekleyip çıkarmak. Sağ taraftaki menülerimiz bizim açılıp kapanır menüler. Az önce bahsettiğimiz Solid Edge Help menüsü yine içeride. Knowledge Center menümüz. Yine Feature Library unsur kütüphanemiz. Unsur kütüphaneleri oluşturup birçok parçada aynı unsurları kullanabiliriz. Family of Parts, e, parçaların birbiri içerisinde ürün ailelerini, konfigürasyonlarını oluşturabileceğimiz kısım. Alternatif parçaları, aynı parçanın alternatif, e, boyutlardaki, ölçülerdeki veya standartlardaki ürün ailelerini Family of Parts kısmından oluşturabilirsiniz. Layers bölümünden sketchler için katmanlar oluşturabilirsiniz. Layer mantığıyla çalışmak için. Sensör grubundan yine tasarım sensörleri, tasarım kriterleri, tasarım sınırlamaları oluşturabileceğiniz bölümdür. En alttaki Feature Playback, e, burası ise sizin ürününüzü tasarım sırasında yaptığınız, e, aşamaları kaydeder ve tek tek play tuşuna tıklayarak yaptığınız işlemleri tek tek göre, görebilirsiniz. Simulation ürün ağacı, analiz için ürün ağacı oluşturur. YouTube arayüzümüz ve N X Nastran Log Viewer, e, Solid Edge Simulation N X Nastran çözümleyicisini kullandığı için N X Nastran çözümleyicinin bir görüntülemesini içeriyor. Menüler burada bu şekilde. E, istediğiniz şekilde bunları özelleştirebilirsiniz. Şimdilik katı model tasarımına başlayalım.